Evliyim, iki oğlum var. kırk yedi yaşındayım. Dikişle nasıl tanıştım? Dikişle ben çocukluk hayalimdi zaten. Çocukken e, köyümüze kurs gelmişti ve ben imkansızlıklardan dolayı gidememiştim. İçimde bir uhdeydi. Yıllar sonra işte gitmek istedim, gidemedim, masraf olur dediler, öyle dediler. İnsanlara kandım. Daha sonra örmeye git başvurdum. iki bin yirmi yıllarıydı. Örmek kursuna başvurdum ve beni pandeminin başlarında bir yerlerde aradılar. O kadar sevindim ki o gece hiç uyumadan ertesi gün direkt kursa gittim, kaydoldum. Ondan sonra yani o kurs ortamı o kadar güzel ki, o kadar yani değişik ki anlatamam. Ben bütün kadınların, genç kızların evde durmasını hiç istemem aslında. O kadar güzel kurslar var ki. Ya bir de masrafı da yok. Gidip kendinize yapıyorsunuz. Yani e, beni şu an gidemiyorum ama gitmeyi şu an bile çok isterim. Yani Büyükşehir Belediye'mize çok teşekkür ediyorum bu sayede. Gerçekten çok güzel kurslar var. Yani şurayı kapatıp bile gitmek istediğim kurslar var. Ama kadınlarımız hep evde oturuyor maalesef. Keşke gitseler de değerlendirseler. dört yıl devam ettim ama dört yıldan sonra diğer kurslara da gittim. Hani bırakmadım. Bir süre evde yaptım. Evde işte sipariş alıyordum, dikiş dikiyordum. Ama evde olmadı. Yani çok yorucu oldu. Daha sonra iş yeri açmaya karar verdim. üç sene düş, yani üç seneden beri düşünüyordum ama şimdiye nasip oldu. İyi ki de açmışım.
Yani çok hevesle açtım. İnşallah ilerisi güzel olur. Daha yeniyim zaten, çok yeniyim. E, işlerim çok güzel. Aslında yeniden dikmeyi daha çok seviyorum ben. Hani yeni, hani böyle tamirden çok yeni dikmeyi daha çok seviyorum. Ama tamirden dolayı pek yeni dikmeye fırsatım olmuyor. Ordu Büyükşehir Belediye Başkanı Hilmi Güler ve diğer başkanlarımıza çok teşekkür ediyorum. Ömer Bey teşekkür ediyorum. Güzel bir anım oldu benim için.
Artık
Benim hayalim gerçekleşti. İnşallah herkes hayallerinin peşinden gitsinler ya.
tamam.
Bozma.